Ömer kalkın, annem kahvaltı hazırladı. Haydi.
Günaydın.
Günaydın, haydi.
Ben elimi yüzümü yıkayıp geliyorum.
Tamam. Bekliyorum seni.
Anne almamış.
Günaydın Ömer, biz de seni bekliyorduk.
Günaydın.
Haydi otur. Annem bizim için hazırlamış.
Anne bugünü apa almış.
Ben tabağımı hepsinden alıp sonra da yiyeceğim.
Sonra
Sen de öyle yap. Ne alalım? Domates alalım. Ekmek vereyim mi sana?
Var.
Tamam.
Ama bana mektup gelmiş.
Olsun. İstediğin kadar alabilirsin. Ben yemeye başladım.
Ben de.
Ben ekmek alayım kendime. Senin ödevin var mı?
Hı. Yemeğimi bitirdikten sonra giderim.
Tamam.
Ziyan olmasın diye.
Hı. Ben de bitirip kendi ödevime giderim.
Tamam. Benim karnım doydu.
Tamam. Sen git, ben geliyorum.
Ben öğretmenim sonra geliyorum.
Tamam.
Anne, öğretmenim ödev gönderdi mi?
Evet anneciğim, laptopta izle bakalım.
Annem ne yapayım mı?
Evet, o da senin ödevin annem.
Anne ben yoruldum, bitirdim hemen benim. Gideyim mi?
Aferin sana. Evet, dinlenebilirsin annem.
Ömer, dinlendiysen 9 taş oynayalım mı?
Oynayalım.
Birinci ben başlayayım. Ömer, korona olmasaydı ne güzel okula gider, oyunlar oynardık değil mi?
Evet, arkadaşlarımız acaba ne yapıyordur?
Bence bizim gibi oyun oynuyoruz, ne yapacak? Ama evde de hayat var. Hayat eve sığar değil mi?
Evet.
Bak biz evde ne güzel oyunlar kuruyoruz. Belki onlar da oyunlar kuruyordur.
Hı hı.
Aa, sen kazandın. Tebrik ederim.
Ben de seni tebrik ederim.
Babam gelince parka gidelim mi? İzin alıp.
Tamam, gidelim.
Ben ödevlerimi bitireyim.
Tamam.
Babacığım parka gidebilir miyiz?
Lütfen.
Tamam, hadi gidip oynayın.
Yes.
Yes! Aç! Satranç güzelmiş.
Ben topumu.
Sen o topla oyna, ben seksek oynayıp seninle birlikte.
Tamam.
<laughs> Sıra top oynayalım. Gel. Gel Ömer.
Ben daha başka bir yere gidiyordum.
Gol!
Hadi yeniden yap.
Tamam. Gol!
Top gitti.
Salıncakta sallanalım mı? Birinci ben sallanacağım.
Tamam. Arkadaşım sen de sallanacak mı? Hadi sallanabilir miyim?
Tamam. Sıra sen sallan. Ben de o zamana kadar topla oynayayım. Yuh. Aa, geç olmuş. Akşam yemeğimizi yiyelim eve gidip. Tamam mı?
Tamam abla, hadi gidelim.
Haydi gidelim.
Ben bugün bir oyun tasarladım.
Ne tasarladın?
Kaleye getireyim mi?
Hadi getir de görelim bakalım.
Bize yardım et, biraz büyük çünkü.
Hadi kızım sen de yardım et bakalım neymiş bu?
Neymiş?
Oo, o neymiş öyle? Dur bakalım şu sehpanın üzerine koyun.
Kocaman değil mi?
Evet.
Baba kendisi yapmış ama.
Burada ben sana bir kez atacağım. Sen göreceksin nasıl yaptığımı.
Tamam, hadi.
Böyle çevireyim de gör.
Tamam, olur. Çevir. O top bunun içerisine mi girecek?
Evet, buradan üfleyip buradan
Evet.
Hmm, anladım.
gidip topun üstüne girmeye çalış.
Bakalım baba sen girdirebilecek misin? <laughs>
Baba şimdi sana bir tane üfleyeceğim.
Tamam. Oo, çok güzel. Yani ben de deneyeyim bakalım. Ben de yapabilecek miyim?
Baba biraz zor ama dikkat et.
Evet.
Oo, kalede kaldı benimki. Ama sen daha güzel yapıyorsun, değil mi?
Hı hı. Baba benim uykum geldi. Ben gideceğim.
Tamam, gel bir öpücük ver öyle git oğlum. Oh, oh. Hadi yat.
Musa şunu götürelim. Hadi.
Hadi oyununuzu da götürün.
Hemen ver.
Oradan uykuya geçersiniz.
Evet arkadaşlar, benim çok uykum geldi. Şimdi size bir tane hikaye anlatacağım. Kurbağa ve timsah. Bu gölün içinde bir tane kurbağa yaşıyor. Bu kurbağa çok sevimliymiş. Öyle sevimliymiş ki bütün hayvanlar ona bakıyormuş. Bir gün iki timsah beraber karşılaşmış. Bir timsah ağzını açmış. Diğer timsahsa kızgın bakmış. Bunu yiyeceğini sanmış. O da korkup yerin dışına saklanmış. O timsahlar yeniden karşılaşmış. Bir fotoğrafını çekeyim demiş korkudan. Korkudan o, niye fotoğrafını çekiyorsun? Ben sana zarar vereceğim. Gel buraya diye dinozor kaçmış. Kaçınca onun balığını almış. Dinozor ağlamaya başlamış. Çömelmiş ve böyle benim balığımı aldı diye ağlamış. Çok üzgünmüş. Sonra göle gitmiş. Gölde bir kurbağa karşılaşmış. Kurbağa demiş ki, üzülme, bazı timsahlar yapacaklarını bilmezler diye onu mutlu etmiş.
Sonra da timsahın aklı gitmiş. Gözleri apacık, ağzı apacık. Kurbağanın ise kafası böyle kaşınmış. Kurbağa demiş ki, biliyorsun zaten bazı timsahlar kavga eder balıkta ama bazı timsahlar Türkçe konuşar. Bu aklımı iyice karıştırmış. Ne demek olduğunu sormuş kurbağa. Kurbağa bu balığının nasıl onun özelliğini anlatır demiş. Üstün bir derede yüzüyormuş. Diğer timsahın gelmesini bekliyormuş. Diğer timsah sonunda gelmiş. Sonra da gidip yine gizlice bir çuvalı gördüğünü görmüş. Böyle olsun yine şaşırıp gözleri açık kalmış. Oranın içinde balık gibi, yani balık varmış. Timsahın yüzü gidip timsah gitmiş nehre. Nehirden balık topluyormuş. Böylece diğer timsaha söyleyip sonra da anladım mı artık? Bak şimdi biz balıkları paylaşırız. İkiniz de timsah zaten. Yoksa yine biz timsahız zaten diye onu mutlu edip balıkları paylaşmışlar. Burada da mutlu olmuşlar. Dargınlıklar biter ama burada biz hep mutlu bir şeyleri paylaşmalıyız. Şimdi size iyi geceler. Beğendiyseniz hep okuyun. İyi uykular.